Artuklu Kürdoloji hocalarını ihraç etmek bir Kürt dil kırım darbesidir. Biz Mardin Kürdoloji bölümünü açtık diyerek bunu malzeme olarak kullanan AK Parti içindeki Kürt vekiller bu son Kürdoloji darbesinin karşısında bu durumu halka, Kürtlere nasıl izah edecekler? Kürtçenin stranlarında, kilamlarında bir söz var. Diyor ki Behtê Romê Tuneye hala da bu strandaki cümle hükmünü koruyor. Bu dünyada size bir aciz olarak gücüm yetmiyor biliyorum. Ama öbür dünyada bu dilin manevi babaları olan Ahmed-i Khani ile birlikte, Melayê Cizîrî ile birlikte, Feqî Teyran'ın onunla birlikte yakanıza yapışacağız. Ve Ahmed-i Khani size şunu diyecek. Utanmadınız mı? Hem Mem û Zîn'imi bastırdınız Kültür Bakanlığı yoluyla, hem de Mem û Zîn'imi kendi Kürdoloji biriminde okutan torunlarımı ihraç ettiniz. Şimdi verin bunun hesabını bu mahşer gününde diyecektir.